19, 16, 60, 13,
Teşekkür ederiz Elmas Hanım. Ellerinize sağlık.
Şey değil.
Şimdi demiştim ya Elmas Hanım, köyde tek kahve var ve bu kahvenin de işletmecisi bir kadın demiştim. Gerçekten sizi takdir ediyorum. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz burada?
7.
7 yıl. Nereden geldi böyle bir şey? Hani bir zorunluluk mu oldu?
Yok, bir iş yeri ekmek arası olarak başlamıştık. Sonra çay ocağı olarak çevirdik. Çocuklara ekmek arası yapıyorum. Çay ocağı olarak işletiyorum. Köyümüzde kahve olmadığı için insanlarımız burada evet, kahve olarak kullanıyor.
Kahve olarak kullanıyorlar aynı zamanda.
Evet.
Ha, eşinle birlikte mi çalışıyorsun?
Yok, kendim yapıyorum.
Kendin mi?
Eşim de oluyor da o fazla ilgilenmiyor.
Ne dedi eşin peki, yani böyle bir kahveye çevrilmiş zamanla burası? Eşin bir tepki falan verdi mi?
Yok, kendisi taraf oldu. Ya köyümüz çok yerleşme insan, dışarıdan insan olmadığı için, hep köylü olduğu için hiçbir sıkıntı olmuyor yani.
Herkes birbirini tanıyor zaten burada.
Evet. Köyümüzde tanıdığımız için, her mahallemizde insanlarımız olduğu için öyle bir
Sabah kaçtan akşam kaça kadar buradasın?
8'de geliyorsun. 12'ye kadar. 1'e kadar duruyorum bazı, çünkü temizlik memizlik yapıyorsun.
Gece.
Evet.
Gece o zamana kadar çalışıyor musun burada?
Evet, çalışıyorum.
Tek başına.
Evet.
Vallahi emeğine sağlık.
İnşallah.
Ve erkek gibi burada dimdik kahvede hizmet veriyor.
Evet.
Kahveyi işletiyor Elmas Hanım. Tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Zaten başka kahvemiz yok. Çay ocağımız yok. Onun için memnunuz.
Valla Elmas Hanım'dan biz memnunuz. Kendisi bize hizmet veriyor. Çayımızı, kahvemizi yapıyor. Başka da olmadığı için daha iyisi yok.
Gurur duyulacak bir kadın olduğu için annemle gurur duyuyorum.